Akşamlar. Kesildi. Bildirimler gitsin arkadaşlar. Hayırlı bayramlar, hayırlı akşamlar. Mavi su. Ben de henüz görmüyorum normal. Yayın yeni başladı. Malum şimdi insanlar belki ekran başında değildir, belki ailesiyle, evladıyla bayramlaşıyordur, gezmelerde olanlar var, sıkıntısı olanlar var. Türlü türlü bayram halleri. Umarım yayın nettir, umarım ses nettir. 10 Nisan 2024 günlerden çarşamba, bir bayram günü, bayramın ilk günü, Ramazan bayramı. Başta İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı olsun, huzurlu olsun, mübarek olsun inşallah. Hepimize beraberlik, iyilik getirsin. Konuşacak çok şey var. Bugün de zaten yazmıştım bayram mesajında. Kimine zehir, kimine şerbet bayramlar, kimisinin acısı var. Kimisi gerçekten hayatın toz pembe güzelliklerinden insan doğruyu bile göremiyor. İşte dünya hali, gece var, gündüz var, doğru var, yanlış var, iyi var, kötü varsa acı var, mutluluk var. Bu da böyle inşallah. Bu yüzden en başta tüm burada dostların, arkadaşların bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Tabii bayramlar bize birliği, beraberliği anlattığı kadar aslında birliğin, beraberliğin ne kadar önemli olduğunu, büyüklere saygının, küçüklere sevginin ne kadar önemli olduğunu, yokluğun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Hayatlarımızdan hep birileri böyle nasıl diyeyim, sonbahar geldiğinde zaten görüyorsunuz aziz Allah Celle Celaluhu. Hani yaprakların döküldüğü gibi hayatlarımızdan hep sevdiklerimiz gidiyor. Bazı şeylerle karşılaşana kadar hayatın sanki hani hep böyle o gazetelerde okuduğumuz o üçüncü sayfa röportajlarında ya da haberlerinde oluyor ya, işte şu ailesini kaybetti, şu işte kazada hayatını kaybetti ya da şunun başına şu geldi. Hep böyle okur geçeriz ta ki o ölüm gerçeği bir gün kapımızı çalana kadar, ailemizden, kendimizden ya da sevdiklerimizden biri elimizden kayıp gidene kadar dostlar. O yüzden hani bazı acılar insan aslında insan olduğunu, insanın ne kadar hayatın içinde yalan olduğunu, insan hayatının ne kadar kısa olduğunu bizlere bir kez daha aksettiriyor. Bunu zaten en son örneğiyle hani genel olarak 6 Şubat depremlerinde de gördük. Dünyanın ne kadar yalan olduğunu, insanın ne kadar boş olduğunu, insanlığın gerçekten sadece onu yaradan Allah'tan başka kimseden medet ummayacağını en azından bugün Gazze'de ki insanların çaresizliğinden görüyoruz. O yüzden hani medet ummaksa hani bir yöneticiden ondan bundan değil Allah'tan başka kimseden medet ummayacağımızı bir kez daha gösterdi. E, Buna binaen tırnak içinde söyleyeyim. Ben insanım, ben vicdanlı bir insanım. İnsan olarak utanıyorum. Neden utanıyorum? Hani orada Müslüman da olsa, başka bir milletten de olsa, kim olursa olsun dünyanın sessiz kalışından, ekran önünde farklı, ekran arkasından farklı oynayan zihniyetlerden ya da ne bileyim siyasi argümanlardan yanda olduğumdan utanıyorum bir insan olarak. Çünkü hani ekran önüne çıkıp da işte hepimiz tabii ki acıyı, kederi, elemi yaşıyoruz ama hani ne kadar bunu samimiyetle yapıyoruz ya da yaşıyoruz, bunu sorgulamak lazım. Yoksa işte bakkaldan aldığımız bir kola, bir tursili tabii ki hani kullanmamak tabii ki birilerinin hani böyle o ne bileyim gelir kapılarına zincir vuracaktır ama bunu bizi yönetenlerin bir şekilde gerçekçi olarak ve kalbi olarak, en önemlisi kalbi olarak yapmaları ve bizi bu şekilde yönlendirmeleri daha iyi olur diye düşünüyordum. Ama ta ki bazı gerçekler gün yüzüne çıkana kadar. O yüzden Allah insanı gerçekçi yöneticilerle, gerçekçi insanlarla, gerçekçi dostlarla haşretsin inşallah. Aslında çok şeyler var, çok şeyler söylenir ama dünya bu, dünyanın kuralı bu. Fazla da uzatmayacağım. Evva köyünden yükselen sözler vardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 6 yaşındayken babası öldüğünde babasını hiç görmemiş. Yani ölümün ya da ölümün ne olduğunun yokluğunun bir yere gidip gelmemek olarak biliyor Peygamber Efendimiz. Amine annemiz hasta, artık son anları, son dakikaları. Evva köyünde Peygamber Efendimiz aynı şeyin başına geleceğini düşünerek annesine, anne sen de mi gidip gelip gelmeyeceksin diye soru sorar. Ve Amine annemiz belki o zamana, geçmişe, bugüne, belki geleceğe, yani o haşrolunacak böyle altın harflerle, büyük puntolarla kazınacak o değerli sözleri söyler. Oğlum Muhammed der. Her başlayan biter, her gelen gider, her yeni eskir, her taze bayatlar. Her güzel çirkinleşir, her yaşayan ölür. Ezeli ve ebedi olan sadece Allah'tır. Oğlum Muhammed, yolun bundan sonrasını bensiz yürüyeceksin. Ancak korkma. Allah Celle Celaluhu seni asla zayi etmeyecekler. Yani bakıyorsunuz peygamber diyoruz. Tabii ki çok büyük varlık. Tabii ki günahsız. Tabii ki hani dünyaya ve nizama örnek olacak en önemli tek şahsiyet Peygamber Efendimiz. Baba da ölmeden, doğmadan ölüyor. Anne 6 yaşında vefat ediyor. Kendi eliyle 6 tane çocuğunu toprağa koyuyor. Hani şimdi düşünüyorsunuz, peygambere bunu yapan dünya sana bana ne yapmaz diye. Allah gerçekten depremde ölenleri Gerçekten rahmeti rahmanıyla inşallah müjdelesin. Onları cennetinde ağırlasın. Geride kalan acılı ailelere gerçekten sabırlar diliyorum. Şehit annelerimizin ellerinden öpüyorum. Burada çok değerli insanlar da var. Çok değerli dostlarım da var. Eşler de var. Allah onlara da sabırlıklar versin inşallah. Evlatlarına da güzel hani böyle bir hayat ömür versin. Babasının yolundan ya da şehit olmuş annesinin yolundan daha güzel bir şekilde dünyaya ilme, irfana, insanlığa katkıda bulunsunlar. Diyeceğim bunlar. Fazla da uzatmayayım. Çok konuşulacak şeyler var. Seçim bitti. Herkes koltuğuna oturdu. Unutulmaya başladık. Unutulacağız da. Dedim ya, dünyanın kuralı bu. Herkes çıkarı kadar. 40 küsür sene dünyaya nam salan, dünya topraklarının belki de dörtte üçüne sahip olan Kanuni Sultan Süleyman'ın en önemli fermanıdır. İsteğidir. Ben öldüğümde tabutumun bir tarafını açın, elimi boşa çıkarın ki görsün herkes. Sultan Süleyman bile bu dünyadan eli boş gidildi diye herkes görsün. Şu yalan dünya için hani böyle çalmaya, çıkmaya, kalp kırmaya değmiyor. Evet, dört dörtlük bir insan değilim. Evet, belki orucumu güzel tutamadım, onu güzel yapamadım. Edemedim ama şu an hani bugün eşimden bir ricam vardı. Beni dedim uyurken çeker misin? Bugün de çekmiş, haberim yoktu. Biraz şok oldum aslında. Babam öldüğünde çekmiştim. Bugün kendimi böyle videoda uyurken gördüğümde yalan yok, ağzım açık bir şekilde uyuyordum. Biraz da yorgundum. Babam geldi gözümün önüne. Biraz duygulandım. İşte ölüm böyle bir şey. Yarı ölüm her gün yaşıyoruz. Allah ölümün de ömrün de en güzelini, en hayırlısını bizlere versin diyorum. Hepinizi en emin olan, en güzel olan, en hayırlı olan Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum. Depremsiz günlerde inşallah buluşmak dileğiyle. Burada böyle sohbeti zişan yaparız. Güzel sohbetler ederiz. Güzel haller ederiz ama depremlerde olmaya devam edecek. Doğu biraz riskli. Doğu sınırlarımız riskli. İran riskli. İran-Irak sınırı riskli. Bu yüzden özellikle sınır bölgelerimize bu hafta bakacağım. Farklı bir şey görürsem de sözüm olsun. Gecesiyle gündüzüyle her zaman zaten biliyorsunuz. Elimden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Herkese hayırlı, huzurlu, sağlıklı, mutlu bir bayram diliyorum. Allah'a emanet olun.